Değerli Oğlak burçları, güzel bir hafta diliyorum hepinize. İnşallah bir cumartesiden bir cumartesiye en güzel okumaları gerçekleştiririz. Satürn günündeyiz. Saturn Day adı üstünde zorlayıcı bir gün. Ama Satürn, her zaman söylerim, siz zamana uyarsanız ve Satürn'ün dediklerini yaparsanız, kurallara uyarsanız Satürn sizi en tepeye çıkartır. Ama kuralları çiğnerseniz ve zamanı iyi yönetemezseniz dip görürsünüz yani. Satürn sizi vurur yani, yere vurur. O yüzden lütfen hayatın kurallarına ve evrensel yasalara uyalım. Ve zamanı iyi kullanalım. Mantıksız hareket etmeyelim değerli Oğlak burçları. Şimdi Tevbe suresi 44. ayet der ki arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. La yeste sinikullezine yuminine billahi vel yevmil ahiri ey yücahidu bi envalihim ve enfusihim vallahu alimin bil müttekine. Diyor ki burada Allah'a ve ahiret gününe inanan kimseler mallarıyla canlarıyla cihat edeceklerinden dolayı senden izin istemezler ve Allah o takva sahiplerini çok iyi bilendir. Ancak o kimseler senden izin isterler ki, devam ediyor ayette, diğer ayette, Allah'a ve ahiret gününe iman etmezler ve kalpleri şüphelidir de şüpheleri içinde çalkalanır dururlar. Burada gücümüzün yettiği kadar arkadaşlar hikmet sahibi insanlardan destek almamız, dinimizi desteklememiz anlatılıyor. Yine Tevbe suresinin bir önceki ayetlerinde haram aylardan söz ediliyor. Haram aylar biliyorsunuz Araplarda yaygın olandır. Bunlardan ilki Recep ayıdır. Recep ayı haram aylardandır. Diğeri sanırım Zilkade ve Zilhicce. Zilhicce zaten biliyorsunuz kurban ayıdır. Bunlar haram aylar. 3 tane haram ay kabul edilmiştir. 3 mü 4 mü? Unutuyorum arkadaşlar. Bunları çok iyi biliyordum. Hatta haram aylarda ben beddua çok ederim. Yani beddua ederim dedim, Allah'a havale ederim yani. Allah'ım sen bildiğin gibi yap. Şu olayı ben çözemedim. İç yüzünü göster. Şu insanı çözemedim. Helak et falan, böyle bir şeyler söylerim. Recep ayı haram ay. Haram aylar arkadaşlar hac yaparlarmış eskiden Araplar. O yüzden Umre'ye gitmek isteyen dostlarıma Recep ayında gitmelerini çok öneriyorum. Yani Rabbinize şikayet etmeniz gereken bir konu varsa varın gidin şikayet edin. Kabe'nin kapısında hiç geri çevrilmiyor. Hiç geri çevrilmiyor. Onu da söylemeliyim sevgili arkadaşlar. Bakalım, kibir ve nezaketten yoksun birisi parasal yönden seni sıkıntıya sokabilir. Oğlak Burcu, dikkatli ol lütfen. Aynı zamanda böyle bir minnet ettiğin konu, bağlı olduğun bir insan, çok fazla ona odaklanma, çok fazla ona yaslanma, nankör bir insanla karşı karşıyasın. Böyle seni güçlendirmesi gerekirken bazen gücünü elinden alıyor. Bilemiyorum, bu eşin olabilir, partnerin olabilir. Yani seni zaman zaman güvensizliğe itiyor. Zaman zaman herkesin içinde bozabiliyor, sıkıntı yaratabiliyor. Bu tür şeylerden, yani seni aşağı çeken partner, aşağı çeken eş varsa insanlık dışı bu kişiyi hayatından çıkar lütfen. Evet, çünkü sana ayrı oyun oynuyor, başkalarına ayrı oyun oynuyor. Bunları da sen biliyorsun, kabullenmek istemiyorsun ama kabulleneceksin. Ayrıca arkadaşlar bu hafta Oğlak burçlarına eski partnerler gelebilir diyorum. Eski sevgililer dönebilir diyorum. Bir kıymetini bilin diyorum. Hatalarınızdan ders alın diyorum. Ya da o hatasından ders almıştır. Bir an evvel gelip bir şeyleri düzeltmeye çalışıyordur. Rabbimin izniyle düzelteceksiniz. Pek çok sıkıntılı süreçleri atlatacağınızı görüyorum. Kendine yön vereceğini, her türlü koşula rağmen mükemmelliyetçi gözüktüğünü söyleyebilirim. Ve benlik duygusu sana uyanış getirecek ve birisinin egemenliğinden çıkman ve kendini kontrol altında ilerlemen ve aynı zamanda olaylara zamanda müdahale etmek, Menfaatçi ve çıkarcı bir sevgiliyi çıkarman, göndermen gereken yerde gönderiyorsun. Ona dur diyorsun ve bir anda da özgürlüğüne kavuşuyorsun. Çekip gidiyor arkadaşım. Yani gitmesi gereken gidiyor. Bir de meleklerden çok destek aldığını görüyorum. Melekut aleminden büyük destekler var bu hafta. İki ev arasında gidip gelme, iki tane evin varsa iki ev arasında gidip gelme ya da iki olay arasında gidip gelme gibi bir durumun söz konusu olabilir. Ondan sonra bir de arkadaşlar buluşmaya gelmeyen, karşılaşmayan, yüzleşmeyen, sosyal medyadan tanıdığın bir insan varsa kesinlikle onu engelle, her yerden tehlikeli bir insanla karşı karşıyasın. Allah muhafazana, yani seri katil bile olabilir. O kadar ki tehlikeli şeyler görüyorum Oğlak burçları. Eğer sosyal medyadan bir kadınla ya da erkekle konuşuyorsan, gelmekte gecikiyorsa falan, kadınlar arasında da seri katil çıkıyor demeyin, Oğlak Burcu erkekleri çıkar. Yani ben demiyorum onu, FBI ajanları söylüyor. Ben demiyorum, araştırma sonuçları var. Onlar geniş çaplı maddi olanaklarını kullanıyorlar biliyorsunuz. Kadınların da aynı oranda suç işleme kapasitesi olduğunu gösteriyor. Yalnız kadınların üç boyutlu düşünme yeteneği erkeklere göre daha karmaşık olduğu için suçtan sıyrılıyorlarmış. Benden demesin. Oğlak Burcu erkeğisindir. Sosyal medyadan bir yabancı kadın madın falan filan Çin'e kadar gidiyor maşallah bizim erkekler. Bulursun, bilmem ne yaparsın. Gelir iki günde bir fare zehiri mehir, Allah muhafazanı arkadaşlar, gidersin gümbür diye. O yüzden biz neler gördük neler gördük. Kadın ya da erkek dikkat edin. Malınıza, paranıza konmaya çalışan falan böyle sosyal medyadan bilmediğiniz insanlarla, Türk olsun, yabancı olsun buluşmayın. Ben tehlike görüyorum arkadaşlar. Hayatınıza bile kastedebilecek kadar iddialı konuşuyorum. Tehlike görüyorum. Sen biraz hayal dünyasında geziyorsun. Oradan vazgeç. Ben o alandan çıkıyorum şimdi. Ondan sonra böyle bir sağlık alanına girdiğimde ameliyat falan olma. Sağlığın yerinde Oğlak Burcu, ameliyat falan olma. Yeniden bir şeyleri dene. Böyle alternatif tıbbı dene. Bazı deneyimler ve bazı kısa süreli spor yapma ya da ne bileyim ben spor yapma yoluyla ya da daha fazla oksijen alma yoluyla, alternatif tıbbı deneme yoluyla bir ameliyattan da kurtuluyorsun, iyileşiyorsun inşallah. Tüm engellerin ortadan kalktı, çabaladığın falan bir dönemden geçtiğini de gösteriyor. Şimdi Kalbinde bir karartı meydana gelmiş. Sanki kardeşin, akrabaların ya da ne bileyim ben dostlarından bir ihanet görmüşsün. Bunun sıkısını yaşıyorsun, sıkıntısını yaşıyorsun. Ama gelip geçici bir durum. Tam tersi yakın zamanda bütün bunların düzeleceği bir döneme gireceksin. Hayırlısıyla ışığın tekrar yanacak, destek göreceksin. Direnç kazanacağını görüyorum. Her konuda direncin yerine gelecek. Ya Mümit zikrini veriyor. Mümit 490'dır. Tekrar sayısı her canlıya ölümü tattıran demektir. Oğlak Burcu. Burada yani ya Mümit ölümü hatırlamanızı rica ediyorum bu hafta ve ölmüş yakınlarınızı anmanızı, onlara birer Yasin göndermenizi, okumanızı özellikle rica ediyorum. Cuma geceleri yapabilirsiniz. İşte önümüzdeki cuma olur, hafta içi olur, fark etmez. Yine cuma günleri bir 7 Yasin falan okutabilirsiniz. Ölmüş olan yakınlarınız öbür taraftan sizden dua bekliyor. Böyle hissettim. Böyle çıkıyor sonuçlar. Ya Mümit 490 mekanları cennet olsun ölmüşlerimizin arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. Hasta olmadan iyiliğin kıymetini, sağlığın kıymetini bilmediğimiz gibi ölümü tatmadan ya da ölümü sorgulamadan da yaşamın kıymetini bilmiyoruz. Her anınız bayram havasında geçsin. Güzel yüreğinizden öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. 0546 481 35 06'dan bana ulaşabilirsiniz aziz dostlarım.